Halkın Partisi Genel Başkanı Sayın Kudret Özersay'ın derinleşen ekonomik kriz ve aşı ile ilgili konuşma istemi vardır.
Sayın, Sayın Başkan, bu da en son hep beraber cevap verilecek.
Buyurun Sayın Özersay. E, herhalde.
Tamam. Tamam, bekliyoruz.
Evet, buyurun Sayın Özersay, sürenizi başlatıyorum.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, derinleşen ekonomik kriz herhalde tarife gerek yok. E, giderek özellikle döviz, döviz karşısında Türk lirasının değer kaybıyla birlikte ciddi bir e, sıkıntı yaşanıyor. E, piyasada da özellikle kapanma kararları, uzayan kapanma nedeniyle e, bütün sektörler ciddi anlamda sıkıntı yaşıyor ama bu ortam içerisinde hükümetin hayat pahalılığıyla ilgili, hayat pahalılığını dondurmayla ilgili almış olduğu kararı iki temelde ve samimiyetle popülizm yapmadan değerlendirmemiz gerekiyor. Birincisi, usul ile e, ilgili olarak eğer bu duruma bakacak olursak, daha önce yasa gücünde kararname ile hayat pahalılığının durdurulduğu, dondurulduğu örnekler var mı? Var. Bizim de hükümette olduğumuz hem dörtlü koalisyon döneminde hem ikili koalisyon döneminde hayat pahalılığının dondurulduğu örnekler var. Ama daha önce mahkeme bu konuda ara emri almış durumda. Çünkü şu anda baktığınızda öyle ivedi bir durum var mı sorusu mahkeme tarafından yine sorulacak. Üstelik de şu anda meclis açık ve çalışıyor durumda. Yani eğer hükümet hayat pahalılığı konusunda böyle bir karar alma ihtiyacı duyuyorsa bunu meclise getirir, ivediliğini ister, e, komitede görüşülür. Ha, ivediliğini alamayacağı için bu gecikmeden dolayı çok ciddi vahim bir durum ortaya çıkacaksa bunu tarif eder ve yasa gücünde kararname ile geçirir, o başka bir şey. Ama biz bunu daha önce e, hükümette olduğumuz dönemde yaşadık ve yargı bize bunun bu şekilde yapılamayacağını şartlara bakarak söyledi, tarif etti. Dolayısıyla usul olarak hayat pahalılığını dondurmakla ilgili almış olduğumuz, izlemiş olduğumuz yol e, yargıdan dönecek olan bir yoldur. Çok aşikardır bu. Kör gözüme parmağı gibi bir durum var ortada. Bunu böyle yapmamanız gerekirdi. E, bu birincisi. Ama içerik olarak baktığımızda şunu tabii ki teslim ediyorum. Yani iki bin on sekiz yılının sonunda dörtlü koalisyon döneminde e, Ekim, Kasım, Aralık üç aylık hayat pahalılığını dondurma yoluna gittik. Ama biliyorsunuz yani bunun bir e, gerekçesi o dönemde günün sonunda zaten hayat pahalılığı eksi çıkmıştı. E, ve hatta sonradan da yüzde ikilik bir e, yanlış hesap e, şeklinde bir durum var. Ama o hayat pahalılığını doldur, dondurma e, gerekçesi sonuçta hayat pahalılığı eksik çıktığında e, bir anlamda ortadan kalkmış olur. iki bin on dokuz yılında da hayat pahalılığını durdurma ya da daha doğrusu kesinti yapma yoluna gittik. Bu kez ikili koalisyon döneminde. E, hatırlayalım bunu. iki bin on dokuzda bunu yaptığımızda ama iki bin on sekizdeki yanlış hesap yüzde iki nokta sıfır beşlik yanlış hesabı düzeltmek için bir yasa gücünde kararname ile bunu yapmaya kalkıştık. Mahkeme bunu bu şekilde yapamazsınız dedi. Karar aldı. E, Arandi karar aldı. Ama orada da hayat pahalılığına ilişkin karar alırken bir sebebi vardı. Yanlış hesap e, oldu. yüzde ikilik e, fazladan bir ödeme oldu. Bunun da toplam maliyeti o dönemde Maliye Bakanı olan Sayın Amcaoğlu'nun ifadesiyle bütçeye seksen milyon civarında ilave bir yük getiriyor gerekçesi var. Böyle bir mantığı var bunun. iki bin on dokuzda bu olay yaşadık. iki bin yirmi yılında bu kez hayat pahalılığı bağlamında değil ama yaşadığımız salgınla ilgili olarak e, maaşlarda özellikle Cumhurbaşkanı, Başbakan, bakanlar, e, müsteşarlar, müdürler düzeyinde çok daha yüksek oranda olacak şekilde ama genel anlamda kamuda maaş kesintisine gittik. Onun da bir mantığı vardı. Neydi? Ee, salgına karşı mücadele bağlamında maliye bir fon oluşturmuştu. Fona bir kaynak aktarımı yaptık. Üstelik başka yerlerden de kesinti yaparak o fona bir kaynak aktarımı yaptık ve bir maksatla bu yapıldı. Şimdi iki bin yirmi birin başında Sayın Başbakan, siz önce e, harçların e, artırılması ve zam meselesini izah ederken zammı hayat pahalılığını ödeyebilmek için yapıyorum dediniz. Ondan sonra yani hayatı pahalı, yani doğruydu değildi bilmem ama Başbakanın ifadesidir. Dolayısıyla hayatı pahalılaştıracak şekilde zam yaparak hayat pahalılığını ödeyeceğinizi söylediniz. Ondan sonra fikir değiştiğiniz veya hesap tutmadı ve dediniz ki bunun için değil, e, biz hayat pahalılığını da ödeyemiyoruz. Ama hayat pahalılığını ödeyememekle birlikte bu elde ettiğimiz yüz milyonluk artıyı da özel sektörü desteklemek için kullanacağız. Dolayısıyla hayat pahalılığı bağlamında kurmuş olduğumuz bağlantıyı mantık olarak özel sektörü desteklemeye harcayacağım bunu mantığına oturttunuz. Sayın Başbakan, şimdi gelmiş olduğumuz noktada dört aylık bir hayat pahalılığı dondurma kararı alıyorsunuz. Dediğim gibi daha önce başka hükümetler döneminde bizim de hükümette olduğumuz dönemde hayat pahalılığı dondurma kararı alındı. Ama hepsinin belli bir mantığı var.
Biz sizden Halkın Partisi olarak, bu hükümetin başbakanı olarak bize bu kez bu dört aylık dondurma kararını usul olarak hukuka aykırı olduğu noktasını başta belirttim ve bir kenara koydum. Mahkemeden döner. Ama içerik olarak, esas olarak bu dört aylık hayat pahalılığını dondurma kararını alma ihtiyacı nereden doğuyor? Bir, maaş dahi ödeyemez durumdayız. Bunun için borçlanıyoruz. Onun için mecburuz bunu yapalım maaşları ödemek için diye mi Sayın Başbakan? Yoksa iki, biz hayat pahalılığını dondurarak elde edeceğiz belli bir rakam var. Bu rakamı da gene özel sektörü desteklemek için kullanacağız mı diyorsunuz bunun için mi? Sebebi nedir bu dondurma kararının? Biz hükümet adına sizden net bir yanıt istiyoruz Sayın Başbakan. Çünkü alım gücünün ciddi anlamda eridiği bir dönemde olduğumuzu siz de biliyorsunuz. Özellikle dövizdeki e, artış demeyeyim, Türk lirasının değer kaybı nedeniyle ciddi bir alım gücü erimesi var. Böyle bir dönemde bir de üstüne hayat pahalılığını donduracaksanız ve elektrikle ilgili olarak bir zamdan bahsediliyorsa, bakanlardan birisi bu zammı halka yansıtmayacağız derken Maliye Bakanı'ndan daha bu, bu yönde net bir şey duymadıysak, o zaman net bir şey duymadık Maliye Bakanı'ndan. Ee, Sayın Başbakan da ayrılmak zorundaydı geçen Perşembe. Sayın Maliye Bakanı da ayrıldı. Sayın Başbakan Yardımcısı bunu söyledi. Eğer maliye bunu üstlenecekse e, başka bir şey. Ama gelir kaybı ya da alım gücü erimesi söz konusuyken hayat pahalılığı bir de bunun üzerine dondurulacaksa bunun sebebi nedir? Özel sektör mü destekleyeceksiniz yoksa maaşları ancak da bu şekilde ödeyerek e, ödeyebilirik mi diyorsunuz? İkinci nokta Sayın Başbakan, Sayın Turizm Bakanı ile ilgili e, olarak söylemek istediğim bir şey var.
Sayın Özersay, toparlayalım lütfen.
Kendisinden almamız gereken bir bilgi var. Hükümette olduğumuz dönemde geçen yıl özellikle turizm e, bağlamında en fazla etkilenen küçük oteller Sayın Bakan ve seyahat acenteleri, biliyorsunuz en büyük darbeyi onlar yediler. Böyle bir e, sıkıntı yaşadıkları dönemde Türkiye Cumhuriyeti'nin verdiği destek bağlamında Bakanlar Kurulu'nda bir Eylül iki bin yirmide bir karar aldık. bir Eylül iki bin yirmide almış olduğumuz karar çerçevesinde geçen yıl hükümetteyken aldığımız kararda salgın destek projesi bağlamında yüz yirmi sekiz tane küçük otele yetmiş beş bin her otel başına olacak şekilde ödeme yaptık. yüz kırk bir tane de seyahat acentesine e, her bir acente, acenteye acente başına otuz bin T L olacak şekilde bir ödeme yaptık. Çok büyük bir destek miydi bu? Hayır değildi. Ama şu işe yaradı. Bizzat biz kendileriyle de konuştuk sonradan.
Özellikle sosyal sigorta ve ihtiyat sandığı primlerini yatırmakta bu insanlar zorlanıyorlar. Ve günü geldiğinde ödeyemediklerinde ve birikmeye başladığında bir süre sonra bu işten çıkarmayı hızlandıracak biliyorsunuz. Yani işsizliği memlekette artıracak olan bir sıkıntıdır. Ve geçen yıl hükümetteyken böyle bir dokunuş yapabilmiştik. Ben pek çoğuna sordum. Pek çoğu bu parayı ya elektrik parası için ya sosyal sigorta ihtiyat sandığı yatırımları için kullandılar. Sayın Başkan, tamamlamak üzereyim. Şimdi gelmiş olduğumuz noktada geçen yıl olduğu gibi bir hibe desteği yapmayı düşünüyor musunuz sorusunu cevabını aslında kısmen müsteşarınız verdi, yeni müsteşarınız. E, otuz milyon hibe desteği yapmayı düşünüyoruz diye bir açıklaması var e, müsteşarınızın. Turizm paydaşlarına otuz milyon hibe desteği vereceğiz. Şimdi sorum şudur Sayın Bakan. Bunu ne zaman yapabileceksiniz? Çünkü eğer Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'nın imzası olmadan bu işbirliği anlaşması yürürlüğe girmiyorsa, yürürlüğe girmeyen bu anlaşma bağlamında son yaptığınız anlaşma içerisinde otuz milyon Covid desteği olarak görünen rakam eğer aynı otuz milyonsa Sayın Bakan, yürürlüğe girmeyen anlaşmadan kaynaklanan bu otuz milyon gelebilecek mi? Ge- e, geldiği zaman mı? Ne zaman e, bu destek verilebilecek? İkincisi de Sayın Bakan, otuz milyon hibe derken turizm paydaşlarına ifadesi kullanıldı ya. Geçen sene küçük otellere ve seyahat acentelerine verilen bu destek, bu sene siz bu desteği verirken başka paydaşları da mı kapsayacak, yoksa sadece küçük otellere, butik otellere ve seyahat acentelerine e, ilişkin mi olacak? Sadece onlarla mı e, sınırlı olacak? Özellikle söylemeye ve sormaya ihtiyacı hissediyorum çünkü zaman daralıyor Sayın Başbakan. Bu insanlar gene primleri ödemekte zorlanıyorlar çünkü çalışmıyorlar. Yapacağınız turizm açılımı, yani kapalı devre turizm dediğiniz e, yaklaşım özellikle küçük, küçük otel ve butik otellere bir şey sağlamayacak. Normaldir, bir başlangıç olarak düşündüğünüz ama bu insanlar bundan madem ki yararlanmayacak, o zaman bu desteği, bu hibe desteğini bir an önce e, yapmanız gerekiyor. Sağlıkla ilgili de, aşıyla ilgili özellikle soracağım çok sayıda soru vardı ama e, zaman nedeniyle bunu birazdan görüşülecek yasa tasarısı bağlamında Milletvekilimiz Sayın e, Jale Refik Rogers soracaktır diye düşünüyorum. Teşekkür ederim. Saygılar sunarım.
Teşekkür ederim Sayın Özersay.